Ben Soner Yıldırım, Semt Lokantası olarak Kadir Yıldırım'la birlikte 1977'den beri babamızdan devraldığımız mekanı en iyi şekilde hizmet etmekteyiz. Müşterilerimizi en iyi bir şekilde ağırlamaktayız. Öyle bir ambiyansta bulunmak çok farklı bir duygu. Ortam çok farklı bir ortam, gurur verici bir ortam. Sonuç itibariyle bir esnaf lokantası olarak böyle bir yemek programında davet edilmek tarafımızca mutluyla karşılanmaktadır. Sakarya'da çekim olup da bir esnaf lokantası olarak 45 yıllık bir müessesede bulunup orada bu programa katılmak anlatılmaz. Çok ayrı bir duygu yani. Bizler kamerayla iç içe olan insanlar değiliz. Sonuç itibariyle esnafız. Sektörümüz farklı. O programın dahil üyesiyim. Her gün ben bu programdaymışım gibi bana onu hissettirdiler. 1977'de rahmetli babam Hacı Remzi Yıldırım tarafından kurulan bir esnaf lokantası. Babamdan sonra Kadir Yıldırım ve ben Soner Yıldırım olarak devraldığımız işi babamızdan öğrendiklerimiz neler varsa en ince detayına kadar hiçbir şekilde hiçbir şeyden ödün vermeden müessesemizi devam ettirme çabasındayız. Yemekler olsun, hizmet olsun, temizlik olsun, hijyen olsun, bunlar açısından her zaman ön planda tuttuğumuzda babamız bize ne öğrettiyse aynı onun izinden gitmeye çalışıyoruz. Lezzetin ana temeli şudur. Sevgi olmazsa hiçbir şey olmaz. Bu ayakkabıcı da olsa, bakkal da olsa, fabrikatör de olsa, eğer ki işin içinde sevgi yoksa hiçbir başarı elde edemezsiniz. Bizim de sırrımız sevgi. Sevgimizi veriyoruz. Sevgiyle yaptığınız zaman başarı kaçınılmaz oluyor. Bunun bir arka sahnesi var. Arka taraftaki çalışanlarımız ellerinden geldiğince en iyi hizmeti, en leziz şeyleri sunmaya çalışıyorlar. Burası bizim iş yerimiz diye özveriyle çalışmaktadırlar.
Tabii ki üretimhanede ben sorumluyum. Arkamda dağ gibi abim var diyebiliriz yani. 1977'den beri bizlerlesiniz. Bundan sonra da bizlerle olmanızı bekliyoruz.